Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere hafıza kartınızın veya U S B belleğinizin, U S B diskinizin yazma korumalı olduğunda bunu nasıl düzelteceğinizi anlatmaya çalışacağım. Öncelikle size nasıl bir şeyle karşılaşıyoruz bundan bahsedeceğim. Bakın şurada benim U E P diye, N T F S diye isim verdiğim bir dosyam var. Bakın burada readme seçeneğini seçiyorum. Bakın burada silme ile ilgili herhangi bir şey çıkmıyor. Aynı şekilde bu diske yazma da yapamıyorum arkadaşlar. Ve şuradan gördüğünüz gibi biçimlendir seçeneğine bastığımda hızlı biçimlendir deyip başlat dediğimde burada bir uyarı çıkıyor. Disk yazma korumalı diye bir uyarı veriyor bana. Bu yazma korumasını kaldırmak için şimdi yapacağımız işlemlere gelelim. Hemen arama butonuna basıp komut istemi yazalım. Arama bölümüne komut istemi çıktı. Bunu biz yönetici olarak çalıştırmak zorundayız. Yönetici olarak çalıştır diyoruz. Evet butonuna basıyoruz. Yönetici olarak çalıştı. Şöyle ben bunu tam ekran yapmaya çalışayım. Biraz küçük görünecek yazılar ama yapacak bir şey yok. Öncelikle Windows'un içinde çalışan küçük bir yazılım olan diskpart yazılımını çalıştıracağız arkadaşlar. Biz buraya diskpart yazıyoruz. Küçük harflerle ve bitişik şekilde Enter'a basıyoruz. Enter'a bastık. Diskpart programı çalıştı diye bize. Bakın şurada diskpart yanında da bir tırnak işareti var gördüğünüz gibi sağa doğru ok şeklinde. Daha sonra biz var olan disklerimizi listeleyeceğiz. List disk yapıyoruz arkadaşlar. List boşluk disk. Ben bunları ekrana da yazarım. List boşluk disk dediğimizde bakın e, bilgisayarda takılı olan şu anki diskler. Biz hemen burayı bir aşağı indirip bilgisayarımıza bakalım. Hem harfine bakalım hem de bunun toplam boyutuna bakalım. Şu an yüz otuz iki kilobayt boş, işte bir megabayt toplam demiş ama bu U E F olduğu için böyle gözüküyor. Büyük ihtimalle aslında şu iki disk beraber ama bu toplamda yirmi sekiz yirmi dokuz gigabayt civarında bir şey olması lazım. Bu ben daha önce Windows kurulumu için Rufus'tan Windows kurulum dosyası yapmıştım. Nedense iki bölüme bölmüş. Böyle işlemler işte fotoğraf makinenizin hafıza kartlarına yazma koruması yapmasından veya kullandığınız bazı programların diskinizi yazmaya kapatmasından dolayı olabiliyor. yirmi dokuz gigabayt diyelim biz diskimize. Hemen yine komut istemine gelelim. Burada listeleri görüyoruz. dört yüz kırk yedi gigabayt, dokuz yüz otuz bir gigabayt, dokuz yüz otuz bir gigabayt, sıfır byte ve yirmi sekiz gigabayt diyor. Biz şu yirmi sekiz gigabayt olan diskin, e, yazma korumasını açacağız. Disk dörtmüş arkadaşlar. Hangi numaralı disk olduğunu bilmemiz gerekiyor.
Şimdi select disk yapacağız. Select disk. Disk numaramız dörttü. Her birinin arasına birer boşluk bırakıp Enter'a basıyoruz arkadaşlar. Disk dört is now the selected disk. Yani disk dört şu an seçilen disk diyor arkadaşlar. Biz yazma korumasını kaldırmak için şu kodları yazacağız. Açıklama bölümünde bu kodları sizlere sırayla vermeye çalışacağım. Hemen yazmaya başlayalım. H T T attributes yazacağız. Kontrol edelim. Attributes. Evet, doğru yazmışız. Boşluk disk boşluk clear boşluk read only. R E A D O N L Y arkadaşlar. Dediğim gibi kodları açıklama bölümünde vereceğim. Bunu yaptıktan sonra Enter'a basacağız. Şimdi buradan sonra ve tekrar takacağız. Şimdi bakalım olmuş mu? Evet, diski görmeye başladı. Bakalım format atabiliyor muyuz? yirmi dokuz, yirmi sekiz nokta dokuz gigabayt olanı atacağız. Biçimlendir dedik. Başlat dedik. Tamam dedik. Biçimlendirme tamamlandı dediğiniz gibi, gördüğünüz gibi artık yazmaya hazır bir diskimiz bulunuyor. İşte içine istediğimiz şeyi artık yazabiliyoruz. Gördüğünüz gibi içi boş bir şekilde kaldı. Bölümlendiği için benim bu kısma da read only olayını temizlemem lazım. Diski ikiye bölmüş program daha önce. Neden böldüyse ben öyle bir işlem istememiştim aslında. Bu şekilde de burada Windows kurulum dosyalarının bazıları bulunuyor. Bu şekilde arkadaşlar hafıza kartınızı veya diskinizi yazma korumasını kaldırabilirsiniz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Hoşunuza gittiyse, işinize yaradıysa abone olmayı lütfen unutmayın. Başka videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Diğer videolara göz atmak için ekranda yer alan küçük resimlere tıklayabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, videomuza yorum yazmayı ve yeni videolarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Esen kalın.